Cümleten selamlar arkadaşlar. Ben Serkan Yalkın. Borsa Hisse Analiz YouTube kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Öncelikle e, finansal piyasalarda en çok yapılan hatalardan bahsedeceğiz bu hafta. S P K tarafından yayınlanması istenen yasal uyarıyı da şu an için ekranda görüyorsunuz. Uyarıyı kaldırıyorum. Borsada en çok yapılan üç hatadan bahsedeceğiz arkadaşlar. E, bunun en temelinde, en başında da şirketlerin araştırılmasının önceden yapılması ve o kurgunun, o stratejinin baştan oluşturulması geliyor. Bu durumla birlikte yani hem sektörün hem gireceğiniz sektörün ilk önce bir araştırılmasını yapılıp, yapılıp daha sonrasında sizin o sektördeki, sektörün içinde bulunan şirketin araştırılması yapılıp daha sonradan artık teknik çizimler de tamamlandıktan sonra oyuna dahil olmanız gerekiyor. Burada tabii vade kavramlarına da gö- vade kavramlarına göre de değişen bir strateji uygulamanız gerekiyor. Kısa vadeli bir yatırımcıysanız yine e, bu aslında ikinci en çok yapılan hata. Kısa vadeli bir yatırımcıysanız stop loss olayını kesinlikle kullanmanız gerekiyor. Bu durumla birlikte e, ilk söylediğimiz o şirket araştırmasını yaparken tabii bu duruma çok önem vermeniz gerekiyor. Öncelikle isterseniz Sabancı Holding'de kısa bir böyle bir şirket araştırması yapalım. Yani şirketimize, Sabancı Holding'e genel olarak baktığında, bakıldığında F K üç otuz üçlerde, piyasa değeri EBITDA oranı bir nokta yirmi ikilerde, piyasa değeri esas faaliyet karlılığı oranı bir nokta otuz altılarda, defter değeri yirmi lira, şirket şu an dokuz lira seksen bir kuruştan işlem görüyor diyelim. E, fiyatlamalara baktığımızda gayet uygun, e, yani çok uygun, çok iskontolu olarak işlem görüyor. Hemen hemen defter değerinin yarısına. Yani e, şu anki fiyatla yüzde yüz iskontolu olarak işlem görüyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu durumda bu şirkette bir e, ucuzluk durumu söz konusu. Ama biz burada nasıl bir kurgu yaparız, nasıl bir e, senaryo çizebiliriz? Şirketi araştırdık. Gayet güzel bir araştırmamızı yaptık. E, şimdi ikinci e, en çok yapılan hata. Burada artık teknik e, çizimlerle veya teknik konuyla bir stop loss noktası belirleme. E, aslında üçüncü konuyu da yine bu durumun içinde anlatacağım. Ve en çok yapılan hataları sizlere e, Sabancı Holding üzerinden anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ilk Şirketi araştırdık. Gayet güzel bir şekilde şirketimizi araştırdık. Şirketimiz e, sektör olarak yani holdingler sektöründe ucuz kalmış. E, bu durumla birlikte kar yapan ve temettü dağıtan bir sektör. E, bu şirkete kısa vadeli de yatırım yapılabilir. Orta vadeli de yatırım yapılabilir. Uzun vadeli yatırım da e, yapılabilir. Çünkü şirketimizin temettü verimliliği e, durumu güzel. Bu bağlamda uzun vadeli yatırım yapılabilir. Beklentileri de güzel gibi duruyor. Ee, yine farklı beklentilerini araştırmak lazım ama iştirakleri şu an için e, gayet güzel şekilde ilerliyorlar. Bu durumla birlikte <clears throat> şimdi e, bu şirkete kısa vadeli bir yatırım yapacaksak en çok yapılan hatalardan stop loss noktasının belirlenmesi hususunda nasıl bir e, olay izleyebiliriz? Bunu kısaca anlatmaya çalışacağım. Şimdi Sabancı Holding'de eğer şu bölgelerden, yani piyasa yükselişe geçtiğinde şu bölgelerden olaya dahil olduysanız şöyle bunu şekil olarak da bir elipsle belirtelim. Yani olaya şu bölgelerden dahil olduysanız artık ne yapacaksınız? Veya bu fiyatlarla dahil olmak isterseniz ne yapacaksınız? Şimdi bu bölgeden artık en üst bölgeden olaya dahil olduysanız burada yapacağınız iki şey var. Ya e, şu bölgeye geldiğinde tekrar ortalama düşüreceksiniz. Yani şu elipsi sol tarafa kaydırdım. Ya trendin alt bandı olan şu bölgede şu bölgede bir ortalama düşüreceksiniz. Buna da güzel bir stop noktası belirleyeceksiniz ki e, ben burada şu tepe noktasının destek bölgesi olduğunu görüyorum. Destek bölgesi olduğunu düşünüyorum. Hem şu e, yükselen trendin alt bandı hem de şu e, yatay desteğinin olduğunu. Buna kısaca biraz daha şöyle marj verirsek yani dokuz elli gibi bir stop noktası belirlenebilir. E, bu hata yapılmamış olur. Yani dokuz elliye stopunuzu koyarsınız. E, bölgelerden eğer olaya dahil olduysanız artık şu bölgelerde ortalama düşürmeye başlarsınız. Burada e, geriye doğru bir pullback denemesi olabilir veya trendin alt bandı dediğimiz şu bölgeye hareketlenecek olabilir. Yani şu bölgelere e, görecek gibi duruyor. Yani şu bölgelere doğru orada bir kesişim olacak. Yani hem yatay trend hem e, üstten gelen pullback çizgisi hem de alttan gelen trend destek çizgisi e, nazarında böyle bir birleşme durumu söz konusu. Yani o bölümlerin e, çok yoğun bir destek bölgesi olabileceğini bize gösteriyor. Ama burası da artık aşağıya doğru kırılırsa burada stop olup artık yatırımdan vazgeçip trendlerin hiçbirinin çalışmadığını görürseniz ki o zaman piyasa büyük bir ihtimalle yoğun bir haberle kavruluyor olacaktır diye tahmin ediyorum. Eğer böyle bir durum oluşursa.
Burada e, kendinize dokuz elli gibi bir stop rakamı belirleyip artık dediğim gibi şu bölümlere geldiğinde yukarıdan alanlar ortalama düşürecektir tahminimce. E, bu bölgede de girenler artık dokuz ellilerde stop rakamıyla e, olaya dahil olabilir. Yani şu bölgeyi kovalayacak e, birçok insan vardır. Hem yukarıdan trendin içine dahil olan, yani hem yukarıdan hisseye dahil olanlar hem de e, bu bölgeye alt, e, bu bölgede satıp e, tekrar trendin alt bandına gelsin de alayım diye bekleyen yatırımcılar mutlaka olacaktır. Trendin alt bantlarına yakın veya alt bandına değdiğinde almak e, bence çok büyük bir strateji e, çok büyük bir strateji ve e, sabır isteyen büyük bir meziyettir. E, herkes bu bölümde yatırım yapamaz arkadaşlar. Onu özellikle belirtiyorum. E, bu bölgelere geldiğinde pozisyon açılıp burada da dokuz elli gibi bir stop rakamı, hani dokuz altmış da dokuz elli diyorum çünkü biraz daha marj verirseniz yatırımınıza e, orada ani belki e, bir beş kademe altı kademe aşağıya doğru gelebilir. dokuz elli bir stop bence uygun olacaktır diye düşünüyorum. Durumla birlikte hem e, kısa vadeli stop nasıl yapılır, kısa vadeli strateji nasıl belirlenir, e, şirketi araştırmadan şirkete girilmemesi, yani yatırımının yapılmaması, e, kısa vadeli stop loss kavramının nasıl olacağı, e, trendler üzerinde nasıl e, yapılabileceği konusunda e, araştırmalarımızı yaptık. Üçüncü en e, sıklıkla rastlanan hata ise yükselmişken, yani piyasalar yüksek giderken e, coşku ile piyasaya girip sabrı yanlış zamanda veya yanlış zaman diliminde tüketip daha sonrasında ise e, sabır artık bitiyor. E, elinizden çıkartıyorsunuz ve artık hisse yeni bir yükseliş dönemine girmeye başlıyor. İşte o da trendler dahilinde oluyor. Trendler bildiğiniz üzere şöyle paralelle trende bir paralel ekleyelim. Şöyle yapacak olursak değil mi? Burada alt band, üst band, tekrar alt band, tekrar üst band. Burada artık alt band ve tekrar üst banda doğru hareketlenmesi beklenir. Sabancı Holding'in tabi burada şu yükselen trendde olayın içine dahil olduysanız ya alt bandı bekleyeceksiniz ortalama düşürmek için, artık alt bandın da altına doğru gider. Şu yatay desteğini de aşağıya doğru kırarsa stop olacaksınız. Ama burada oyuna dahil olursanız, yani dokuz yetmiş, dokuz altmış gibi ortalama bir fiyatla dahil olursanız, dokuz ellide stop olursanız burada yüzde ikilik bir kaybınız olur. Ama trendler yani yükselirken coşkulu piyasada oyuna dahil olursanız burada on ellilerde, veya on kırklarda pozisyona giriş yaparsınız. Daha sonrasında dokuz yetmiş, işte dokuz altmış, dokuz yetmiş beş gibi ortalama düşürürsünüz. dokuz ellide stop olacağınızı varsayarsak burada da yüzde beş, altı hatta yedilik e, ciddi bir kayıp durumu söz konusu olabilir. Bu yüzden e, coşkulu piyasalarda şirkete girdiğiniz zaman biraz daha kısa vadeli, yani Sabancı Holding'de mesela daha kısa stoplar olayın içine dahil olmalı diye düşünüyorum. Yani e, biraz daha kısa vadeli düşünmüş oluyorsunuz o zaman. Coşkulu piyasalarda olayın içine dahil olduysanız, e, coşkulu piyasalarda şu bölümde olayın içine dahil olduysanız, yani şu bölümlerde olayın içine dahil olduysanız, şurada artık stoplamanız gerekiyor. Daha kısa stop rakamları, daha e, minimalize edilmiş e, stop kavramları kullanılması gerekiyor. E, bu durumla birlikte çok da fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Coşkulu piyasalarda olayın içine dahil olduysanız e, biraz daha kısa stop seviyeleri, e, eğer geri gelişte pozisyon alıyorsanız bir tık daha marj açılabilir veya coşkulu piyasada e, paranızın bir kısmıyla pozisyon alıyorsanız destek bölgelerinden e, diğer bir kısmıyla pozisyon alıp daha sonrasında destek bölgesinin artık bir, iki ve üç destek bölgesinin kesiştiği bölgenin de altına doğru hareketlenmeye başladıysa artık yatırımdan vazgeçip biraz e, sağ kenarında dinlenme ve tekrar e, oluşabilecek bir yükseliş trendine karşı e, kendinizi hazırlamanız gerekiyor. Şöyle gözüküyor. E, artık yani bu bölümler de aşağıya kırılırsa, şu bölüm ne zaman yukarı kırılırsa o zaman pozisyona dahil olmak gerekiyor. E, siz burada destek bölgelerinden pozisyon alırsanız e, burada trende doğru, yani şu düşüş, kısa düşüş trendine doğru yukarıya doğru bir hamle yaptığında e, olaydan çıkabilirsiniz veya bu trendin kırılmasını e, bekleyebilirsiniz yukarı doğru. Bunlar e, yatırım tercihleri ile alakalı konulardır. Sizin yatırım tercihiniz veya e, yatırım vadeniz nasıldır bunu biz bilemeyiz ama e, bu tarz değişik stratejiler kurgulanırsa söylediğim, yani şirketin araştırılmadan yatırım yapılması e, hatasını yapmazsınız. İkincisi, stop loss kavramını önceden benimsersiniz. E, daha sonrasında yükselmiş, coşkuyla yükselmiş piyasada e, pozisyon alıp sabrınızı tüketip e, trendin alt bandında e, malınızı satıp daha sonrasında tekrar e, yukarıya giderken de olaya dahil olamayıp e, bu zararla e, piyasadan çıkmak pek akıl kârı değil. E, bu yüzden destek, yani en azından trendin yönü doğrultusunda destek ve direnç noktaları iyi takip edilmeli.
Buna göre analiz yapılıp kısa, orta, uzun vadede e, vade stratejilerine göre hareket edilmeli diye düşünüyorum. En çok yapılan hataları kısaca anlatmaya çalıştım. Birincisi e, dediğim gibi hisseye girmeden önce bir şirketin araştırılması. Daha doğrusu önce sektörün, daha sonra e, o yatırım yapacağınız şirketin araştırılması. Eğer kısa vadede pozisyon açıyorsanız kesinlikle stop rakamınızın belirlenmesi. Orta vadeli bir pozisyon açıyorsunuz, yine stop rakamınızın belirlenmesi gerekiyor. Bu da trendin başladığı nokta, yani şu nokta artık trendin başladığı nokta, yükseliş trendi gayet güzel bir şekilde başlamış. Bu yükseliş trendi bozulursa burada daha sert satışlarla karşılaşabilir göze alarak trendin alt bandını artık kırdığında stop veya alt bandı ve yatay noktayı, yatay destek noktasını da aşağıya kırdığında stop olup e, olaydan çekilmek gerekiyor. En çok yapılan hataları anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. E, stratejinizi önceden oluşturun. Şirket araştırmanızı önceden yapın. Coşkulu piyasalarda e, orta uzun vadeli değil de e, biraz daha kısa vadeli, daha kısa trendler kullanarak işlem yaparsanız daha başarılı olacaksınız diye düşünüyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi iletiyorum. İnşallah güzel bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza da abone olursanız sevinirim. Saygılar, sevgiler, hürmetler arkadaşlar.